Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te kaldığımız yerden diyoruz. En son burada kalmıştık ama şimdi yeni adaya geçtik. Gidelim hemen. Gidelim böyle. En son koyu meyvesi 39 leveldi. Hemen. Aa, kuma çöl mü? Çölde mi savaşacağız? Tamam, savaşırız. Şu kapılara giriliyor mu? Kapıya kesin giriliyor. Buna. Bir tanesine bence girilir. Bence bir tanesine net girilecek. Şimdi kapıya. Yok, şunları öldüreceğiz herhalde değil mi? Evet, 60 level. Burada bir kapıya gireriz net bu arada. Net gireriz de. Giremiyorum ki. Abi yok. Girilmiyor sanki. Girilmiyor ya. Yok yok. Burada girilmiyor. Ha. Girilmiyor. Bak. Aha. Burada şimdi ne var? Burada bir şey var. Bu ne? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Çıkalım. Şurada sandık görmüştüm. Şimdi hemen gidelim, görevimizi alalım. <clears throat> Görev görev. Çöl haydutu. <clears throat> Vur vur. Yine bunlar bana vuramıyor. Çok güzel. Yeni skill'imi açacağım.
Vur vur vur. Hemen vuralım. <clears throat> Şey oldu. Ay ne yapıyorum? Vur. <clears throat> Vurduk şimdi. Çok da az vuruyor bu şey. Bam bam bam. Hadi. Hadi be şunu 40 yapayım. Yaptım. <clears throat> Bu ne şimdi? Uy. Çok güzeldi. Çok güzeldi. <clears throat> Çok güzel bir özellik. Hemen bunlar da vur. Bir görev, şu görevi yapayım hemen rastgele kaçacağım. Hop. Bam. Arkadaşlar çok fazla vuruyor. Çok güzel ya. Diğerleri nerede? <clears throat> Diğerleri nerede uçtu? Burada mı? Adamın burada ne işi var? Seni buraya çağırayım. Denizde <clears throat> öldüklerini biliyorum. Gel. Gel. Hop çağırdım. <clears throat> Şimdi bu da gelsin. Vur. Tamam. Vur yine. <clears throat> Diğer özellik 80'de çalıyor. Ama o da çok uzun sürecek. Tamam gel buraya. Gel. Gel. Diğer adamlar nerede? Bir tane daha lazım bu arada ama yok. Neyse. Bam. Şimdi ya abi ta gidiyorlar nereye ya? Sen de bununla vurayım da. Ölmüyorum ki. Tamam. Bir tanesi. Hemen bununla vur. Yumruk yumruk yumruk.
Vur vur vur. Hemen vuralım vuralım. Sonra bununla bam diye güçünü at. Adam nerede şimdi? Ya çok gıcık bu ne ya? Adam nereye gitti? Heh. Vur vur vur. Hoppa. Vuralım yine. Ve <clears throat> şimdi box meyvesine vereceğim. Şimdi de gidelim ormana. Şu tarafta diyeceğim de bu bayağı uzakta. Çok uzakta bu ya. Niye bu kadar uzakta? Bak, dur be. Işınlanıp gidebiliyor muyum? Işınlanayım. Daha yakın ormana. Gidelim. Geldik. Heh. Böyle. İnşallah güzel bir şey çıkar. Gidelim. Demiyoruz ki. Ben niye yüzmüyorum harbi? Şlaks. Yüzelim, yüzelim, yüzelim. Para biriktirip alsam mı? Şey, meyve. Hoppa. Hemen açalım şunu artık. Gitmiyor ki, yüzmüyor ki. Heh. Şimdi yüzüyor. Şuna yüzmüyor mesela. Çok değişik. Neyse. Hop, ilerle. Hadi bakalım. Tık al. Kum meyvesi. Değişik. Blox Fruit. Hayır oğlum, ben daha yeni başladım.
Gidin buradan. Fena vurdu adam. Neyse. Şundan. Hemen oradan köye gideceğim ben. Bu nerede köy? Bu taraftaymış. Burada bir şeyler var mı? Buraya da bakalım. Ben niye buraya hiç bakmadım? Burada net bir şey vardır. <clears throat> Şimdi bakalım. Hiçbir şey yok sanki. Boss'ta savaşalım mı? Savaşalım ya. Bobby ile. Savaşalım. Hemen. Hemen çağır. Gel buraya. Ya arkadaşlar. Oha, gelmiş buraya. Dur bir. Tamam. Çektik, patladık. Patlattık. Bobby nerede? Bobby tam nereye gitti? Bobby nerede? Arkadaşlar Bobby nerede? Ya Bobby nerede? Yine nereye gitti? Delireceğim, bu ne? Ta uçtu acaba nelere? Nerelere gitti ya? Delireceğim, bu ne? Lan adam nerede? Arkadaşlar bir nerede? Şuradaki elmas şey alalım. Neyse gitmeyelim bir oğlum, adam yok oldu. Lan! Senin bunda ne işin var? Tamam, o gitti, gördüm onu. Onu gördüm. Biz de nerede savaşıyoruz ya? Ama denize çekeyim en iyisi. Gel bilirsen. Gelsene. Bak buradayım ben. Öyle de gidersin.
Ben buradayım. Patladı, nereye gittin? Tamam, gördüm. Tamam, vurduk. Yine vur. Ay doğru, bu bana vurabiliyordu. Çok fazla vuruyor. Dur dur dur. Aha, adam bana yardım ediyor. Vur. Ben adamı öldürdüm sanki. Neyse. Adamı <laughs> öldürdüm yanlışlıkla. Nereye gittin? Yukarı gitti şu tarafa. Tamam. Burada mı? Neredesin? Tamam, şurada o zaman. Aşağı oldu, durun. Vur hemen. Yok, bu tarafta. Yeniden. Tamam. Şunu yükselttik. Tamam. Şimdi gidelim çöle. Çöl nerede? Şurada herhalde. Evet. <clears throat> Gidelim. Hoppa. Oyun Blox Fruit gayet güzel bir oyun. Çok sevdim ben. <clears throat> Ama çok şanssızım ben oyunda. Arkadaşlar burada kum yiyeyim mi? <clears throat> Yiyeyim mi? Yemeyeyim mi acaba? Bilmiyorum şu an. Şunu yiyeceğim. Bilmiyorum ne yiyeyim diye. Neyse. Şimdi şuradan hemen alalım şunu. Çöl haydutu onayladık. <clears throat> Vur. Aha. Gitti herkes. Tam uçtukları yerler çok güzel aslında. Tamam. Güzel yerlere uçtular. Vur yeniden. Tak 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 tak. Hadi vuralım ya. Çok da az vuruyor. Bam. Ya arkadaşlar. Niye bu kadar az vuruyor ya? Canım çok az. Yine vuralım. Vurduk. Çok güzel. Birazcık blok seviyesini yükseltelim. Bizim diğer adam nerede? Bir tanesi ta nerelere uçtu. Aha.
Hemen yumruklayayım seni. Hoppa. Vur vur vur. Şimdi de ölür daha. Evet. Şimdi hemen yine buradan geçilelim. Geçilmiyor. Gel sen. Sen de gel. Sen de gel. Vuralım. Sen de gel. Çok güzel. Vur vur vur. Hemen şundan da kullanalım. Hemen. Vur vur vur. Vur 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 vur. En sonra bam. Aha, bir tane adam kaldı. O nerede? Yine uçtu. Heh, tamam. Çok güzel. Güzel. Şu haydut'u onayladık. Vur. Yine vur. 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 Vuralım hemen. Bam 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 bam. Vur vur vur. Vuralım hadi. Hadi vuralım. Şununla vuralım. Hemen vur vur vur. Sonunda bununla bam değişti. Tamam. Şimdi gidelim. Açalım şunu. Şunu tutu. Onayladık. Aa! Yanlış yaptım arkadaşlar. Sıfırlandı. Neyse bir şey olmaz. Ha, hadi.
Vur hadi, vur vur vur. Vuralım vuralım vuralım. Bu sefer de koyuyla vuralım. Yine yumruk yumruk. Vur vur vur. Sonra ya da bununla. Tamam. Para kazandık. Şuradaki de alalım. Hı? Bir şey var bunun altında. Arkadaşlar bu ne? Kim? Hasan mı? Hasan'a be. Sen hazır değilsin. Niye hazır değilim ya? Neyse. Burada da mı kapı var? Yok. Gidelim gidelim. Bir şey yokmuş ki orada da. Vur. Vuralım. Vur vur vur. Vur hadi birazcık hızlı ya. Vur vur vur. Bununla vur. Sonra bununla vur. Nasıl? Ha tamam. Çok güzel. <laughs> Yükselt. Tamam, çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.